Merhaba sevgili Dinleniyoruz takipçileri. Bugün sizlerle beraber beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık videosu çekiyoruz. Şimdi ne yapıyorsun? Alıyorsun çayını kahveni, arkana yaslanıyorsun ve Selahaddin Hocan'ı dinliyorsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, burada özellikle arkadaşlar bütün M E P senaryolarına uygun bir çalışmamız olacak arkadaşlar. Bu e, yazılı hazırlık videosu olacak. O yüzden gönül rahatlığıyla arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra sınavına girebilirsin. Arkadaşlar ilk önce bir bakalım. Birinci sorumuz diyor ki yukarıda Kur'an-ı Kerim'in iç düzeni hakkında bilgi verilmiştir. Evet, soru şu. Yukarıda şemaya bakarak Kur'an-ı Kerim'in iç düzenini yorumlayınız. Bir bakalım arkadaşlar şemaya. Hatta biraz daha büyütelim. Bakın arkadaşlar özellikle Kur'an-ı Kerim sayfası görüyoruz bir tane. Kur'an-ı Kerim'in sayfasına baktığımızda en üstte arkadaşlar bir cüz numarası var. Özellikle arkadaşlar burada hangi cüzde olduğumuzu gösteriyor. Yine arkadaşlar cüz numarasının yanında bir sayfa numarası var arkadaşlar. Yine biliyorsunuz arkadaşlar surenin adı yazıyor. Bakın şurada sure adı. Ve arkadaşlar nerede indiğini gösteriyor. Yani Peygamber Efendimizin hayatını belki daha önce duymuşuzdur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Mekke'de doğdu, Medine'de vefat etti. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri Mekke'de indi, bazı ayetleri Medine'de indi. O yüzden arkadaşlar Mekke'de inenlere biz Mekki sureler diyorduk. Medine'de inenlere arkadaşlar biz Medeni sureler diyorduk. Hatta bir ayet ey kafirler, ey inkarcılar diye başlıyorsa daha çok Mekke'de oldukları için Mekke, Mekki sureydi. Ey iman edenler diye başlıyorsa daha çok Medeni sureydi arkadaşlar. Bunları da e, bilmemiz lazım, biliyoruz. Yine altında arkadaşlar surenin kaç ayet olduğunu bize ne yapıyor? Söylüyor. Hemen arkadaşlar surenin kaç ayet olduğunu bize söyleyen bir yer var. Arkadaşlar Besmele ile başlıyor suremiz. Ve arkadaşlar ayet Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine deniyor arkadaşlar. Her bir cümleye biz ne diyoruz? Ayet diyoruz kardeşim. Arkadaşlar bir ayet burada ne yapılıyor? Gösteriliyor ve arkadaşlar burada da ayet durağı var. Aynı şekilde hangi cüzde cüz numarasında belirten sayfamızda bir işaret mevcut. <coughs> Özellikle arkadaşlar iç düzenini yorumlayınız diyorsa sizden istedikleri özellikle arkadaşlar sure adı nerede yazıyor, besmele nerede yazıyor, ayet neresi, işte ayet durağı neresi, efendim surenin adı nerede yazıyor, cüz numarası nerede, senden genelde arkadaşlar bunlar istenecektir. Bilgin olsun. Yine aynı şekilde arkadaşlar iki tane neyimiz var? İki tane e, sure, iki tane ayetimiz var. Görünen olarak söylüyorum, bakın görünen iki tane ayetimiz var. Yani kaç ayet vardır diye sorarsam iki tane ayet vardır demen gayet normal. Şuradaki sayıları sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki. iki tane ayetimiz var. Burada on tane durak olsaydı on tane ayetimiz olmuş olacaktı. Yine arkadaşlar ayet, sure ve cüz kavramlarını tanımlayıp büyükten küçüğe doğru ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ayete bakalım. Ayet için ne demiştik az önce? Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesi arkadaşlar bir ayettir. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesi arkadaşlar bir ayet olmakla beraber arkadaşlar bazen Bir kelime de bir ayet olabiliyor. Bazen arkadaşlar bir sayfa da bir ayet olabiliyor. Ayetin aslında arkadaşlar temel mantığı Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesidir arkadaşlar. Zaten her bir cümlesinin sonunda bir ayet durağı vardır. O da bizim ayetimizin bittiğini, diğer bir ayetin başladığını bize ne yapıyordu? Gösteriyordu. Yine arkadaşlar surede özellikle arkadaşlar ayetlerin bir araya getirilip bir bütün haline diyoruz aslında arkadaşlar. Sure Kur'an-ı Kerim'in ee, bir parçasıdır arkadaşlar. Öyle ki mesela burada sure adı. Ne suresiymiş bu arkadaşlar? Mülk suresiymiş. Yani arkadaşlar e, sureler bir araya gelip aslında daha doğrusu ayetler bir araya gelip bize sureleri oluşturuyordu arkadaşlar. E, sureler de bir araya gelip sayfaları ve sayfalar da bir araya gelip arkadaşlar cüzü oluşturuyor. Arkadaşlar cüz Kur'an-ı Kerim'in her yirmi sayfasında her yirmi sayfada birine biz bir cüz diyoruz. Her yirmi sayfası arkadaşlar cüzdür. O yüzden arkadaşlar bunu büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ilk önce cüz gelir. Kur'an-ı Kerim'in yirmi sayfası. Sonra sure gelir. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir bölümü. Ve arkadaşlar sonra ayet gelir arkadaşlar. Ayette Kur'an-ı Kerim'in bir cümlesidir arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Böylece arkadaşlar aslında Kur'an-ı Kerim'i ne yapmış olduk? İç düzenini yorumlamış olduk. İç düzenini ne yapmış olduk? E, tanımlamış olduk, tanımış olduk. Tekrar bakalım bir hatırlamak adına. E, sure adımız var. Nerede indiği yazıyor. Sayfa numaramız var. Cüz numaramız var. Yine arkadaşlar cüz numarası hem yukarıda yazılı halde hem de arkadaşlar sayfanın e, sol tarafında veya sağ tarafında yerini koruyor. Ayet sayısı yazıyor. Besmele yazıyor arkadaşlar. Ayet ve ayet durağı ile ne oluyor? Bir sayfa aslında tanımlanmış oluyor arkadaşlar. Sana sınavda soru gelirse muhakkak buradan gelecektir arkadaşım. İkinci soruya baktığımızda, daha doğrusu üçüncü soruya baktığımızda bizden ne istiyor? Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri hakkında bilgi toplayabilmemizi istiyor. Yani arkadaşlar aslında Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim'in özellikleri arkadaşlar özellikle Kur'an-ı Kerim insanlara rehberlik eden bir kitaptır. Yani arkadaşım aslında Kur'an-ı Kerim insana dünya üzerinde doğru yol öğretir. Hatta yazalım, beraber yazalım arkadaşlar. Şuraya beraber yazalım. bir. İnsanlara rehberlik eder. İki. Ne olabilir başka arkadaşlar? İnsanlara rehberlik eder. Çok güzel. Başka? Arkadaşlar yol gösterici değil midir bizim için? Yol gösterici değil midir arkadaşlar Kur'an-ı Kerim? Yani benim iyiye yönelmemi istemiyor mu? Nasıl iyi bir insan olacağımı bana anlatmıyor mu Kur'an-ı Kerim? O zaman arkadaşım Kur'an-ı Kerim aslında yol göstericidir aynı zamanda. Yine arkadaşlar Kur'an-ı Kerim yol göstermekle kalmayıp benim aynı zamanda arkadaşlar salih amel işlememi sağlamıyor mu? Salih arkadaşlar güzel demekti. Amel ise arkadaşlar ameleden geliyordu. İş yani davranış demekti. O zaman salih amel güzel iş veya davranış demek. Ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz.
Yine arkadaşlar dördüncü olarak baktığımızda insanları her zaman iyiye ve güzel olana, iyiye, güzele teşvik etmiyor mu? Güzele yönlendirmiyor mu? Evet, insanları arkadaşlar iyiye ve güzele yönlendiriyor. Yine arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri arasında yerini koruyor. Yine arkadaşlar insanların yerine getirmesi gereken bazı bir takım görevler vardı. Biz bunları arkadaşlar ibadet diyoruz. Allah'ın dedikleri. Arkadaşlar insanın e, özellikle arkadaşım yapması gereken davranışları ve ibadetleri bize açıklamıyor mu? Yani Kur'an-ı Kerim benim arkadaşım aynı zamanda insanlarla insanlara nasıl e, davranmamı, yani davranış bakımından neler yapmamı, yine arkadaşım ibadet bakımından, ibadet bakımından neler yapmam gerektiğini bana açıklamıyor mu? O zaman davranış yani ibadet e, detayları ne oluyor arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Yine arkadaşım insanları her zaman kankacığım doğru yola iletir Kur'an-ı Kerim. Bakın tekrar söylüyorum. Allah insanları doğru yola iletmek istemiştir. Biz bu doğru yol arkadaşlar hidayet diyoruz. Hidayet arkadaşlar Allah'ın insanları doğru yola iletmesidir. Allah'ın insanları arkadaşlar doğru yola iletmesi. Peki arkadaşlar insanlar yanlış yoldan sapabilirler. İşte arkadaşlar insanların yanlış yoldan sapmasına biz dalalet diyoruz. Bunu pek bilmene gerek yok ama Kur'an-ı Kerim insanları hidayete erdirir. Yani arkadaşlar doğru yola gitmesini sağlar. Yine arkadaşım baktığımızda en önemli husus özellikle arkadaşlar aklımızı kullanmamızı teşvik eder diyor. Doğru mu? Aklımızı kullanmamızı ister kardeşim. Buraya da yazdım. O zaman Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Bir, yol göstericidir. İki, işte insanlara rehber, rehberlik eder. Üç, salih amel işlememizi yani güzel iş ve davranış işlememizi sağlar. Dört, iyiliğe ve güzelliğe yönlendirir. Davranışlarımızı ve ibadetlerimizi detaylandırır. Ne yapmamız gerektiğinden bahseder. Yine hidayet yani doğru yola iletir Allahu Teala bizleri. Ve her zaman Kur'an-ı Kerim arkadaşlar aklımızı kullanmamızı istiyor arkadaşlar. Her zaman akletmez misin, düşünmez misin diye arkadaşlar başlayan e, surelerimiz nedir? Vardır arkadaşlar, bilginiz olsun. Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri arasından bir tanesini seçip açıklayınız demiş. Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri arasından bir tanesini seçip açıklayınız. Ben, biz az önce hepsini açıkladık ama hadi bir daha hızlıca açıklayalım. İnsanlara rehberlik ederden başlayalım. Tek tek hepsini açıklayalım. Sen hangisini istiyorsan onu oraya yazabilirsin.
Arkadaşlar dünya üzerinde biliyorsunuz Allahu Teala bizi yarattı, dünyayı da arkadaşlar yolladı. Şimdi dünyada da arkadaşlar bizi başıboş, yalnız başımıza bırakmadı. Ne yaptı? Bize bir peygamber, bir kutsal kitap yolladı. Dünya üzerinde nasıl yaşamamız gerektiğini ne yaptı bize? Bu şekilde arkadaşlar açıklamış oldu. O yüzden insanlara aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Rehberlik ediyor. Yani insanlara yol gösteriyor arkadaşlar. Aslında Allah'ın yolunu gösteriyor. Aslında iyiliğin yolunu gösteriyor. Yol göstericidir. İnsanların iyi ve güzel işler yapmasını ister Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim de insanların iyi ve güzel işler yapmasını ister. Biz buna salih amel diyoruz. Salih amel arkadaşlar güzel iş veya davranış demek. İnsanları iyiye ve güzel olana yönlendiriyor. Her zaman arkadaşlar farkındaysanız hatta bütün hani dinlerin de aynı zamanda vaadi bu değil midir? Dünyada iyilik, öldükten sonra mutluluk. Yani dünyada iyi olursan öldükten sonra ben sana mutluluğu vaat ediyorum demiyor mu bütün dinler? O zaman insanları iyiye ve güzele yönlendiriyor. Benim dünya üzerinde yapmam gereken davranışları bana anlatıyor. Yapmam gereken ibadetleri bana anlatıyor. Yine arkadaşlar insanları az önce de dediğim gibi doğru yola iletiyor. Ve arkadaşlar her zaman Kur'an-ı Kerim'de aklımızı kullanmamızı istiyor. Düşünüp aslında tam manasıyla Allah'a iman etmemizi istiyor. Bu temel özelliklerden bir tanesini seçip ne yapabilirsin? Açıklayabilirsin kardeşim. Evet arkadaşlar bir sonraki sorumuza geldik. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından beş tanesini yazınız demiş. Bir bakalım arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in ana konuları. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in toplamda inanç, ibadet, ahlak, sosyal hayat ve kıssalar olmak üzere beş ana konusu bulunmaktadır. O zaman arkadaşlar sıra sıra ne yapalım? Bunları yazalım. Birincisi arkadaşlar inanç. Tamam. İkincisi ibadet. Üçüncüsü arkadaşlar ahlak. Dördüncüsü arkadaşlar sosyal hayat. Ve arkadaşım beşincisi ise kıssalar. Şimdi bunları arkadaşlar ne yapalım? Bunları tek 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 tanımlayalım. Hatta bir sonraki sorumuzda demiş ki Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bir tanesini yazıp açıklayınız demiş. Bakalım Kur'an-ı Kerim'in ana konuları ne? Arkadaşlar inançla başlayalım. İnanç özellikle arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de en önemli ana konularından biridir arkadaşım. Çünkü inanç olmadan zaten bu dini yaşamanın mümkünatı yok. Özellikle arkadaşım e, inanç deyince aklımıza arkadaşlar her zaman imanın şartları gelecek. Hatırlayanınız var mı? Evet, imanın şartları nelerdi? İmanın şartları yazalım. İmanın şartları. Neydi arkadaşlar? Bir bakalım. Hatta inancın altında tek tek yazalım. Hatırlıyorsak arkadaşlar Allah'a iman, Allah'a iman, yine arkadaşım meleklere iman, yine kitaplara iman. Klavye bayağı hassas. Peygamberlere iman Ahiret gününe iman. Aynı şekilde arkadaşlar kaza ve kader. Arkadaşlar bu konular aslında inanç konularıdır. Kur'an-ı Kerim'in arkadaşlar ana konuların, ana konularından biridir. İnanç konusuna baktığımızda arkadaşlar aslında inanç deyince aklımıza ne gelecekti? İmanın şartları gelecekti. İmanın şartları arkadaşlar Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe ve kaza ve kadere iman da arkadaşlar bunların tamamı inanç konuları arasında ne oluyordu? Değerlendiriliyordu. Şimdi arkadaşım burada şu aklına gelsin. İlk önce arkadaşlar Allah'a iman. Allah'a iman olmadan, yani bir yaratıcı varlığa inanmadan arkadaşlar dinimizi yaşamamızın mümkünatı yok. Zaten buna inanmayan arkadaşlar bunlara da inanmaya gerek kalmıyor değil mi? Buna inanmadıktan sonra bunlara inanmaya gerek kalmıyor. Dolayısıyla arkadaşım Allah'a iman bizler için en önemli inanç konusudur arkadaşlar. Yine meleklere iman. Meleklere iman arkadaşlar Allahu Teala ne yapmıştır? Bütün arkadaşlar e, fahri kainattaki her şeyi arkadaşlar bir melekle ne yapmıştır? Görevlendirmiştir. Yine mesela atıyorum Mikail ne yapıyordu? Doğa olayları ve canların rızıklarını koruyordu. Yine arkadaşlar Cebrail mesela vahiy götürüp getiriyordu. Azrail işte insanların canlarını teslim alıyordu. Kiramen katibin insanların işte günahlarını ve sevaplarını yazan meleklerdi değil mi arkadaşlar? Yani aslında melekler de inanç konuları arasında yerini alıyor. Peygamberlere iman. Arkadaşlar Allahu Teala az önce de ne dedik? Bizi yarattı, dünyayı evet koydu. Evet, çok güzel ama arkadaşlar bizi ne yapmadı? Yalnız bırakmadı. Ne yaptı? Peygamberler yollayarak, aynı şekilde arkadaşlar kitaplar yollayarak bizleri ne yaptı arkadaşlar? Bizleri doğru yola iletmeye çalıştı. Ve diyor ki Kur'an-ı Kerim inanç konuları içerisinde Kur'an-ı Kerim bize şunu söylüyor. Diyor ki ahiret günü var. Yani herkes aynı zamanda bir gün ölümü tadacak. İnanan inanmayan herkesin inandığı tek bir gerçektir arkadaşlar ölüm. Muhakkak ki arkadaşlar bunu bir gün herkes ne yapacak arkadaşım? Yaşayacak. Dolayısıyla ölümden sonraki hayat hakkında bana ne yapıyor Kur'an-ı Kerim? Bilgi veriyor arkadaşım. Kaza ve kader. Yine arkadaşlar kaza benim arkadaşlar yaptıklarım, yani şu andan itibaren sen şu an bu videoyu izliyorsan şu andan itibaren yaptıkların arkadaşlar kaza, yapacağın her şey arkadaşım kader. Yani kaza, daha doğrusu kader Allah'ın geçmişten geleceği her şeyi bilmesi, planlaması, programlaması iken kaza ise arkadaşım Allah'ın planladığı ve programladığı bu olayların zamanı geldiğinde meydana gelmesidir arkadaşım. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bir tanesi inanç. Allah'a iman, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere iman aslında tamamı imanın şartları. Yani aynı zamanda arkadaşlar inanç konularıdır. Bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz ve geldik arkadaşlar ibadete.
İbadet arkadaşlar aslında Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın benden yapmamı istediği davranışlar değil midir? Kur'an-ı Kerim'de Allah benden yapmamı istediği davranışlar var, yapmamamı istediği davranışlar var. Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, iyi işler yap, anne babaya iyi davran. Bunları bana emir etmiyor mu arkadaşım Kur'an-ı Kerim'de Allah? O zaman Allah'ın benden yapmamı istediği davranışların tamamına ben ne diyorum? İbadet diyorum kardeşim. İbadet Allah'ın benden yapmamı istediği davranışlar. Ahlak arkadaşlar aslında insanların iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına yol açan huy, davranış, söz ve karakter yapılarına biz ahlak demiyor muyuz? Mesela çok sevdiğimiz bir arkadaşımız vardır. Bu arkadaşın nasıl biri diye sorduğumda iyi biridir diyorlar. Ha, iyi veya kötü olarak vasıflandırılmamıza yol açıyor değil mi bu yaptığımız davranışlar? İşte Kur'an-ı Kerim'de insanların insanlarla nasıl davranmaları gerektiğini, insanların karşılıklı olarak neler yapması gerektiğini ne yapmış? Vurgu yapmış kardeşim ve geldik sosyal hayat. Sosyal hayat arkadaşlar yine Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bir tanesidir. Biliyorsunuz arkadaşlar okuma, işte e, anne babayla muhabbet, sohbet, yine arkadaşlar evlilik, boşanma, miras, nafaka, birçok arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de dünya üzerinde yapmam gereken birçok husus hakkında ne yapılıyor? Bilgiler veriliyor. Arkadaşlar kıssaları, kıssaları daha iyi anlayabilmemiz adına şöyle parantez açalım. Geçmiş peygamberlerin, geçmiş peygamberlerin, peygamberlerin hayatlarından, hayatlarından örnekler diyelim. Örnekler. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberlerin hayatlarından arkadaşlar örnekler vardır. Özellikle insanların böyle daha çok dine hani bağlı kalması, daha çok inançlarına bağlı kalması adına geçmiş peygamberlerin hayatlarından örnekler ne yapılmıştır bizlere verilmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bir tanesini yazıp açıklayınız demiş. Zaten arkadaşlar bunlardan herhangi birini yazıp az önce de dediğimiz gibi açıklayabiliriz arkadaşlar. Gayet rahat, kolay bir soru. Yine arkadaşlar Kevser suresinin iniş sebebi. Önce bir bakalım arkadaşlar Kevser suresi bize ne anlatıyor? İnne a'tânâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Yani diyor ki şüphesiz biz sana e, ne diyor? Bitip tükenmez nimetler verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl ve Rabbin için kurban kes. Asıl soyu gelmeyecek olan sana karşı nefret duyanlardır. Arkadaşlar bu ayet bir gün arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e müşriklerin biri geliyor diyor ki ey peygamber diyor, senin diyor iki tane erkek çocuğun Kasım ve Abdullah arkadaşlar Peygamber Efendimiz'in iki erkek çocuğu vefat etmiştir. Bunun üzerine müşrikler gelip Peygamber Efendimiz'in soyunun kuruduğunu söylüyorlar. Bunun üzerine arkadaşlar Kevser suresi iniyor. Kevser suresi arkadaşlar e, Peygamber Efendimiz'in soyunun devam edeceğini müjdeleyen bir suredir arkadaşlar. Sure aslında adını içerisinde bulunan bu Kevser sözcüğüyle aslında ne yapıyor? Alıyor. Nehir veya havuz olduğu da belirtiliyor. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar e, akacak olan bir ırmağın adı olarak yorumlanıyor arkadaşlar. Öyle ki Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin erkek çocukları erken yaşta vefat ettiğinde ona soyu kesik diye lakap takıyorlar. Peygamber Efendimizle alay etmeye çalışıyorlar. Yüce Allah arkadaşlar müşriklerin bu sözüne karşılık Kevser'i müjdeliyor. Yani Hazreti Fatıma'yı dünyaya getiriyor ve Peygamber Efendimizin soyu arkadaşlar Hazreti Fatıma vesilesiyle ne yapıyor? Ne yapıyor? Aslında günümüze kadar devam ediyor. Bu sure namazlarda Fatiha suresinden sonra okunabildiği gibi Allah'ı anmak, yine onun verdiği nimetlere şükretmek amacıyla da ne yapılabilir? Okunabilir arkadaşlar. Kevser suresi bizler için, Kevser suresi Peygamber Efendimizin soyunun devam edeceğini müjdeleyen bir sure olarak ne yapıyor? Varlığını devam ettiriyor. Yukarıda Kevser suresinin anlamını yorumlayınız demişiz. Yine Kevser suresinden bir sorumuz var. Şüphesiz biz ona bitip tükenmez nimetler verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Asıl soyu gelmek, gelmeyecek olan sana karşı nefret duyandır. O zaman anlamını bir yorumlayalım arkadaşlar. Şüphesiz biz sana bitip, bitip e, tükenmez nimetler verdik. Demek ki burada arkadaşlar şunu çıkarabilir miyiz? Önce şu cümleyi bir yorumlayalım. Allahu Teala bizlere arkadaşlar ne vermiş? Nimetler vermiş ve nimetleri kullanmamızı istemiş. Bu şekilde yorumlanabilir. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl, kurban kes diyor. Burada arkadaşlar kıldığımız namazları, işte yaptığımız ibadetleri arkadaşım bizzat Allah rızası için, Allah için yapmamız gerektiğinden bahsediyor. Asıl soyu gelmeyecek olan sana karşı nefret duyandır. Yani arkadaşım burada ne demek istiyor? Burada arkadaşlar Peygamber Efendimizin soyunun devam edeceğini ne yapıyor? Müjdeliyor. Bu şekilde arkadaşlar Kevser suresinde ne yapmış olduk? Yorumlamış olduk. Böylece ikinci dönem birinci yazılı arkadaşlar tüm e, senaryoyu tek videoda ne yapmış olduk? Halletmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Keyfine bak.